Merhabalar futbol severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yapay zeka sohbet robotu ChatGPT'ye Şampiyonlar Ligi'nin en iyi on birini sorduk. Bakalım hangi yıldızlar var? İyi seyirler. UEFA Şampiyonlar Ligi, Avrupa futbolunun en zorlu turnuvalarından biri ve her yıl bir başka dev takım bu kupayı kazanmak için mücadele veriyor. Şampiyonlar Ligi tarihinde rekorlar kırmış yetenekli ve hırsı birçok efsane yatıyor. Peki bu efsanelerden kurulu bir en iyi on bir oluşturmak isteseydik nasıl olurdu? Yapay zeka sohbet robotu ChatGPT, tüm zamanların en iyi Şampiyonlar Ligi kadrosunu belirledi. Tabi seçimlerini yaparken bazı isimleri dışarıda bırakmak zorunda kaldı. ChatGPT, Şampiyonlar Ligi kadrosunda kaleyi Real Madrid efsanesi Iker Casillas'a emanet etti. Sağ beke futbol tarihinin en çok kupa kaldıran oyuncularından Dani Alves'i yazarken sol beki üç kez Şampiyonlar Ligi zaferi yaşamış Real Madrid efsanesi Roberto Carlos'a emanet etti. Stoper ikilisi olarak da Carles Puyol ile Paolo Maldini'yi seçti. Orta sahayı Barcelona efsaneleri Xavi Hernandez ile Andres Iniesta'ya bırakırken Zinedine Zidane onlara ortada önemli bir katkı sağlıyor. üç Şampiyonlar Ligi kupası bulunan Raul önlerde liderliği ele geçirirken, ona turnuvada defalarca rekor kırıp beş kupa kaldıran Cristiano Ronaldo ve Barcelona'yı Şampiyonlar Ligi'nde dört kez zafere taşıyan Lionel Messi eşlik ediyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.